Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne mi yapıyoruz? FNAF Plus'ta üçüncü geceden devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci geceyi yaptık, geçtik. Birinci gece zaten easy. Neyse, üçüncü geceye geçtik ve bu videoda üçüncü geceyi oynayacağız. Sesi gerçekten kısacağım. Ee, continue diyoruz. Üçüncü geceden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu seriyi de yani yavaş yavaş bitireceğiz artık. En son dörtte yirmiyi oynayacağım. Tekte veya bir iki oynayışta geçerim. Orada. Sonra da seri biter zaten. Maalesef. Ama isteyenler olursa böyle ara sıra oynadığım videolar gelebilir. Ee, FNAF Plus'ta. Yani bunlar böyle. Bu gece zaten Freddy'nin e, yerinden çıktığı ilk gece olması gerekiyor ama saldırmaya gelmiyor herhalde. Yani çıkıyor ama yani ofisimize kadar gelemiyor maalesef. Maalesef. Ah! Arkadaşlar konuşurken jumpscare yedim. Yok böyle bir şey ya. Konuşurken jumpscare yedim. Tamam. Bir taktiğim var. Onu uygulayabilirim. Güzel bir taktik. Sağ kapı, sol kapı, sağ kapı, sol kapı. Bir, bir kapı sürekli kapı duruyor bu taktikte. Ee, genellikle yani çok anlatamadım ama hani dörtte yirmide bu taktiği yapıyorum ben. İlk bakıyoruz buraya. Sonra bakıyoruz buraya. Sonra geliyoruz. Birkaç defa dönüyoruz. Birazcık zaman geçelim. Geçelim. Saatimize bakalım. Saat çok önemli. Bu kapıyı kapat. Biraz ses açtım. Ses açmam gerekiyordu biraz. Ama sonradan kıstım çünkü bitki sesim çok gelmiyor. Yani Foxy öyle. Bonnie burada. Chica mutfağa girmiş. Birkaç saniyeliğini açalım. Tamam, Chica gelir. Evet, Chica burada. Chica'yı gördünüz. Biraz burnuna bakalım. Kamerada Foxy. Evet. Freddy çıkmış bile. Vay canına. Ee, Bonnie de burada. Ses kasacağım.
Tamam. Sesi yeniden kıstım. Chica ortalıkta yok yani cidden. Neden? Neden Chica? Evet, Chica da geldi. Kapan. Foxy koşmuyor. Aa, bla. Bla bla. Freddy yine ortalıkta yok. Gelirse bir kez gelir ama. Rahat gelir yani. Gelirse. Gelirse gelecektir yani. Freddy. Yani Foxy de geldi. Geçti. <laughs> Geçti yani. Bu kapıyı açıyorum, ses yapsın. Olayı bu yani. Bak giderim dört yerimde geçerim. Her zaman da bunu diyorum. Bu geceleri geçemem ya. Neden ya? Vay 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 vay, sakin olun. Freddy geldi mi acaba? Bakın şurada bir Freddy posteri var bakın. Kapının olduğu yere bakın aşağıda. Bakın. Oo. Koştu koştu sanki. Neden bunu yapıyorsun? Işıkları yakma. Nerede israfı yapma. Evet, Uğur götürür. Uğur'la birlikte Freddy'yi de götürelim. Maalesef. Maalesef. Foxy sana öğretinde ee, şey geldi işte. Nerede? Bonnie ortalıkta yok. Ses yaptım. Ses yaptım. Elim ağrıdı ya. Gel. Geldi de gitti.
Bir tane yerim var. Bak dedim. Bak ben dedim. Freddy geldi. Bak anladım, öyle Foxy'nin koşusu değildi o, anladım onu. Dedim Freddy geldi. Ama o artık koştuktan sonra kapıyı kapayamıyormuş. Ne? Kapanmadı. Evet arkadaşlar. Kötü. Video kaydını durduracağım ve saat dörtte yeniden açacağım. Maalesef ne yapayım? Neyse. Hazırsınız sanırım. Ulan Freddy. Ulan Freddy. Saat dört oldu. Ve ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Biraz konuşmayacağım. Ağzım dolu konuşmayacağım. Çok birazdan gelecek. Elim ağrıyor. Gerçekten elim parmağımı koymuşum. Parmağımı koymuşum kapısına. Kapatma yerine. Foxy'nin gelmesini bekliyorum. O yüzden her böyle zaman bekliyorum. İnanılmaz kötü. Saat beş. Wow. Bu harika. Ama en azından bir tarafta da onlar için harika. Foxy geldi. Ve geceyi geçmiş ve son şeyler. Ve geceye geçtik. Harika. Bu videomuzda sekiz dakika sürdü. Güzeldi. Evet. Geçtik. Geçtik. Geceyi de geçtik. Oo. Geçtik. Harika.
Evet, bu geceyi de geçtik. Çok güzeldi. Çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Dördüncü geceye geçtik. Oynar mıyım, oynamaz mıyım bugün bilmiyorum. Yani birinci geceye geçtik, ikiye geçtik, üçü geçtik. Dördüncü geceye kadar geldik, vardık yani. Bugün dördü çekip çekmeyeceğim gerçekten belli değil. Dördü çekersem beşi çekme oranım ama gerçekten düşecek artık. Çok fazla oynuyorum çünkü yani, yani günde genelde en çok oynadığım oyun, yani bu oyunu yüklediğimden beri bu oyun oldu. Önceden Final, Final at the Beginning isimli bir oyun oynuyordum. Onun da videosu gelecek bu seriyi bitirdiğimizde. Yine bu seri bittikten sonra istek üzerine yeniden bu serinin videolarını çekerim. Video on dakika yani vardı bu arada. Dördüncü geceyi bugün belki atarım, atmam bilmiyorum. Bir ve ikinci gecenin videolarını attım. İzleyin, bu videolar da çok güzel. Umarım beğenirsiniz videolarımı. FNAF videoları çekmeye devam edeceğim. Görüşürüz. Bay bay.